Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kirli Sepeti analiz videosuyla karşınızdayım. Kirli Sepeti'nde biliyorsunuz arkadaşlar, yayınlandığı günden beri bizlere ekranlara kilitlemeyi başardı. Rüzgar Aksoylar Kirli Sepeti'ne geri mi dönüyor biliyorsunuz, diziden ölerek ayrıldı. Ve en çok merak edilen konu ise diziden ölerek ayrılan biri diziye nasıl geri döner? Bu bir saçmalık şeklinde tabii ki de bayağı bir giydirmişler dizi sevenler. Dediğim gibi arkadaşlar, Rüzgar Aksoylar tabii ki de ölerek Kirli Sepeti'nden ayrıldı. Ama tabii ki de burada ölmemiş gibi gösterilebilir. Farklı olaylar gösterilebilir. Sonuçta dizi arkadaşlar. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Rüzgar Aksoylar'ın Kirli Sepeti'ne gelme ihtimali konuşuluyor. Büyük bir ihtimalle de önümüzdeki hafta Kirli Sepeti'ne devam edecek. Rüzgar Aksoylar Yavuz karakteriyle tekrardan Kirli Sepeti'nde diyebiliriz.